Desteğim zaten yok. Zerre sesimizi duyuramıyorum. TikTok hesaplarım gitti. Kimse beni duymuyor arkadaşlar. Ne olur diyorum, paylaşım yapın. Hesabımı, yeni açtığım hesabımı takibe alın. Böyle giderse ben yüzlerce canla perişan kaldım diyorum. Esen Hanım'ın da bugünkü desteğiyle çok az antibiyotiğim kaldı. Dediğim gibi 500 TL'lik de şimdi antibiyotiğimizi çektirmeye gideceğim arkadaşlar. Biraz daha bize idare etsin diye. Çünkü çok akciğeri bitmiş noktalarda olan, enfeksiyonu olan bir sürü canlarımız var. Arkadaşlar kliniğe gidemez oldum diyorum. Borçlarım, ameliyat borçlarım bir yanda, tedavi borçlarım bir yanda. O yüzden arkadaşlar antibiyotiğimiz de hala devam edip hasta canlarımızı hayatta tutmaya çalışıyorum. Diğer kalan bakiyemizde de arkadaşlar biliyorsunuz ki tümörlü canlarım can çekişiyor. Sarı kedimiz ve siyah kedimiz. Onları